Milyonlarca kişinin gözü kulağı torba yasadaydı. Torba yasada yine istihdama ilişkin önemli maddeler var. Bunlardan bir tanesi on yedi Nisan'dan önce işten çıkarılan kişilere işte işe dönüş hakkı ya da nakdi destek ücret alacaklar. Bunun detayları nedir Okan Bey? Öncelikle buna başlayalım.
Torba Kanunu resmi gazetede yayınlanınca aslında pek çok çalışan için kritik bir süreç başlamış oldu. Bu pek çok çalışandan kastımız da aslında üç grup çalışan. bir Ocak iki bin on dokuz ile on yedi Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında iş yerlerinde çalışmaktayken ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı davranışı dışında bir nedenle işten ayrılan kişiler son çalıştıkları işverenlerine başvurabilecekler ve bu kişiler işverenler tarafından işe alınırlarsa bu kişilere, işverenlere prim desteği tanınacak. Bu nokta çok önemli. Çünkü biliyorsunuz bu süreçte, yani bir Ocak iki bin on dokuz'da on yedi Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında, yani fesih yasağı başlanana kadar olan süreçte çalışanların işsiz kalma ihtimalleri yüksekti. Çünkü ekonominin koronavirüs nedeniyle etkilenmesi söz konusu. Şimdi bu kişiler işverenlerine başvurur ve yeniden işe alınırlarsa düzenli bir gelire kavuşacaklar. İşverenler eğer bu kişileri alır, çalıştırmaz, nakdi ücret desteğine, yani zorunlu ücretsiz izne gönderirse bu durumda da bu kişilere aylık bin yüz yetmiş yedi lira nakdi ücret desteği ödenecek. İşverenler başvurularını hiç kabul etmezse bu kişilerin, bu durumda bu kişilerin İşkur'a başvurması gerekecek ve İşkur bu kişilerin hanesinde Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir veya aylık alan bir kişi var mı? İşsizlik ödeneği alan bir kişi var mı? Düzenli sosyal yardım alınıyor mu? Buna bakacak. Bu şartlar sağlanmamışsa bu durumda günlük otuz dört nokta otuz dört T L bir destek sağlanacak. Ta ki fesih yasağı bitene kadar. Dolayısıyla bu durumdaki kişiler ya iş imkanına kavuşacak, ya nakdi ücret desteğinden yararlanacak ya da aslında diğer yayınlarımızda da söylediğimiz gibi bir düzenli sosyal yardıma kavuşmuş olacaklar. Her ne kadar gelirlerinin tamamı korunmamış olsa da önemli bir hak. Bir diğer grupta bu süreçte bir Ocak'la bir Ocak iki bin on dokuz'da on yedi Nisan iki bin yirmi arasında kayıt dışı istihdam edilen ve bu tarihler içerisinde işten ayrılmış kişiler. Bu kişiler de baş, işverenlere başvurduktan sonra süreç onlar için de geçerli olacak ve bu kişiler kayıtlı istihdam imkanına kavuşabilecekler ya da ya nakdi ücret desteği ya da e, hane bazlı sosyal yardımdan yararlanabilecekler. Yalnız burada çok kritik bir konu var. Bu kişilerin e, sosyal güvenlik haklarından feragat etmeleri gerekiyor bu başvuru kapsamında ve bunun şahsi fikrim anayasaya aykırı olduğu yönünde. Dolayısıyla bu kişiler kanunda bu haklarından feragat etmiş sayılacaklar ifadesi olmasına rağmen ileride sigortasız çalıştığı döneme ilişkin haklarını talep edebilirler e, benim görüşüme göre. Fakat bu şu açıdan önemli bir düzenleme. Halihazırda kayıt dışı çalışanlar bir aslında karar aşamasına geliyorlar. Ya işverenlerine başvuracaklar ve kayıtlı istihdama kavuşacaklar ya da işverenlerin bu konudaki tavrı olumsuz olursa bu durumda mahkeme yoluna gidecekler. Dolayısıyla öyle veya böyle bu arada bir bilinçlenme gerçekleşecek ve kayıt dışı istihdamda bir azalma yaşanacaktır. İşverenlerin de şu konuya çok dikkat etmeleri lazım. Bu bir fırsat. Geçmişte hata yapmış olabilirler. Kayıt dışı istihdam Girmiş olabilirler bu nedenle. Bunu sıfırlamak, temizlemek açısından bu fırsatı değerlendirmeleri lazım. bir Ocak kritik tarih, bu tarihe kadar bu kapsamda sayılan kişilerin mutlaka işverenlere başvurması gerekiyor.
Evet. Diğer sorum şu, bugün e, koronavirüs, yani Başkan Erdoğan geçtiğimiz günlerde koronavirüsle ilgili yeni tedbir paketlerini hayata geçirdi. Bugün saat sekiz itibariyle yeni paket hayata geçecek. Şimdi iş hayatı bu süreçten nasıl etkilenecek? Kısıtlamalar var. Günlük hayatımız kısıtlanıyor. İş hayatında yeni bir düzenlemeler de olur mu?
Mutlaka olacaktır. Çünkü e, biliyorsunuz on bir Mart sonrasında hemen kısa çalışma devreye sokuldu ve kolaylaştırılmış şartlarla pek çok iş yerinde kısa çalışma uygulaması devreye girdi. Şimdi yine bulunduğumuz yarımkürede kış koşulları e, egemen olunca Avrupa başta olmak üzere bulaşmanın daha çok kapalı mekanlarda olması nedeniyle e, ikinci bir aşamaya geçildi. Bu aşamada da işte bugünden itibaren, bugün saat sekiz itibarıyla e, alışveriş merkezleri, marketler, berberler, kuaförler, güzellik salonları kapat-, kapanacak ve bundan sonra da e, yalnızca sabah on ila akşam yirmi saatleri arasında hizmet verebilecekler. Dolayısıyla bu A V M örneğinden gidersek ortalama günlük çalışma süresinin üç saat azalması. Bunun altı ile çarptığınızda, altı gün çalışma olduğunu varsaydığınızda on beş saat bir azalmaya gider ki bu da üçte bir oranında azalmadır. Dolayısıyla kısa çalışmanın gerekçesi oluşmuş durumdadır. Dolayısıyla bu tip iş yerlerinde eğer daha önce kısa çalışmadan yararlanılmışsa kısa çalışmadan yararlanmaya geri dönülecek. İşkurlar bu kapsamda başvuruları alacaklar. Eğer yararlanılmamışsa çok kısa zaman içerisinde tahminim önümüzdeki hafta itibariyle yeni başvurular açılacaktır ve bu e, tip iş yerlerinde de kısa çalışmadan yararlanmaya başlanılması söz konusu olacak.